Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, şimdi öyle bir hamd yapacaksınız ki benle beraber bu hamdi yapın. Açıklamada yazacağım. Daha sonradan da okuyun, kaydedin mutlaka. Bu hamdi bir kişi yaptı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurlar ki kim bu hamdi yaparsa melekler bunun sevabını kaldırmaya çalıştılar, yazmaya çalıştılar. Ne sevabın ağırlığını kaldırabildiler ne de sevabını yazabildiler. Mevla'nın huzuruna çıktılar. Mevla mekandan münezzeh. Ya Rabbi, kulum bir hamd etti ama ne yazacağımızı bildik ne de sevabının ağırlığını kaldırabildik. Bütün melekler bir araya gelse onun sevabını ne yazabilirler ne sevabının ağırlığını kaldırabilirler. Kulum ne söylediyse, nasıl hamd ettiyse siz onu öyle yazın. Kıyamet gününde benden alacak buyurdu Mevlamız. Celle şanu Celle Celaluhu. Kardeşlerim, bu hamdi şimdi siz bundan istifade edeceksiniz ama sadece sizde kalmasın, paylaşın. İnsanlar bu sünneti yerine getirmiş olsun kardeşlerim. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbagî li celali vechike ve li azimi sultanike. Bu hamdi yaptığın anda melekler sevabını yazamıyor, ağırlığını kaldıramıyor kıymetli kardeşlerim. Her gün bir kere olsun yapalım. Videoyu kaydedin. Allahu Teala cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Yorumlara amin yazın kardeşlerim. Açıklamaya yazacağız inşallah.